Merhaba arkadaşlar, Oyaloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bazı ip değiştirme tekniklerinden bahsetmek istiyorum. Zürafa yaparken ya da iğne oyasındaki farklı modelleri uygularken nerede ipimi değiştirirsem acaba daha az e, oyama yansır ya da ipimi gizleyebilirim, daha muntazam bir görüntü elde edebilirim ve aynı zamanda görüntüyle beraber sağlam olması da önemli. E, şöyle yaptıkça, kendinizde tecrübe kazandıkça ipi nerede değiştireceğinize kendiniz de karar verebilirsiniz. Bu doğru diye ben göstermiyorum ama benim yaptıkça ipi şurada değiştirirsem görselime daha az yansır. Yani ip değiştirdiğim anlaşılmaz ya da sağlam olur diye düşünüp kendi kendime karar verdiğim teknikler. Dediğim gibi sizler farklı teknikler uygulayabilirsiniz ya da size göre doğru olan başkası olabilir. Sadece ben kendi yaptığım şekilde nerelerde ipleri değiştiriyorum onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Mesela arkadaşlar zürafa yaparken hemen bir tane zürafa yapalım beraber. Diyelim ki ipim burada bitti. Yani yemeni kenarı çeviriyorum. Yazma veya ipim bitti, ne yapıyorum? Bakın ben genelde zürafa yaparken ip, iğnemin başına ipimi iki kez doladığım için benim genelde düğümlerim biraz daha böyle tok gözüküyor. Yani kalın duruyor. Dolayısıyla yeni ipimi yaptığım düğümün üzerine düğüm atarak değiştirdiğim zaman burada çok yüksek bir düğüm göze çarpabilir. O yüzden ben bunu kesinlikle tercih etmiyorum. O yüzden bakın ne yapıyorum ben. Şu ipimi biraz uzun, diyelim ki burada ipim bitti. Kesiyorum mesela. Yeni ipimi iğneme ekledim. Ve bakın şimdi bu ipimi elimin arkasına koyuyorum. Pardon, şeridimin arkasına ya da yemenimin arka kısmına koydum. Ve zürafa yapacağım mesafeyi belirledikten sonra bakın iki ipim de şu anda, yani eski kestiğim küçük kalan ipim ve yeni koyduğum ipim iğnemin üzerinde ve iğnemin başına iki kez doluyorum arkadaşlar. Ve bu kestiğim ipimin üzerinden üzerine düğüm atıyorum ve büyüklüğünü ayarlayıp ayarlayıp düğümümü sıkılaştırıyorum. Bakın ne yaptım? Şu ipim küçük kalan ipimdi. Onun üzerine düğüm yaptım. Zürafamın büyüklüğünü ayarladım. Şimdi şeridimi şu şekilde sol elime alıyorum ve ipimi birazcık böyle kısa olacak şekilde kesiyorum. Bakın tam dibinden yakacağım ve E, yaktığım yer kurumadan çakmağımın metal kısmıyla yuvarlak haline getiriyorum. Ve dolayısıyla arkadaşlar hem görüntü olarak ip değiştirdiğimin görüntüsü çok anlaşılmıyor, hem de ne yapmış oluyorum? Yeni ipime geçmiş oluyorum. Şu arkadaki ipimi de kesebilirim. Bu yeni ipimin düğümüydü. Bakın şimdi bunun üzerine düğümüm de gayet sıkı olduğu için ve kestiğim yeri de yaktığım için arkadaşlar sökülme ihtimali yok ve bunun üzerine zürafalarımı yapmaya devam edebilirim. Bakın düğüm üstüne düğüm yaparak eklemektense şu arada ben değiştirmeyi daha kendimce doğru buluyorum. Dediğim gibi sizler farklı tercihlerde bulunabilirsiniz ya da yaptıkça kendiniz nerede değiştireceğinize karar verebilirsiniz. Evet, mesela şimdi diyelim ki geri dönüyoruz arkadaşlar. Geri dönüyorum. Buraya mesela sinek kanadı yapalım. Pırpırımı yaptım. Evet, pırpırımın üzerine düğümümü atıyorum. Ve diyelim ki burada benim ipim kısaldı ve aşağıya düğüm atamayacak derecede küçüldü. O zaman bakın yine ne yapıyorum? Şöyle bir büyüklükte keselim. Bakın biraz önceki tekniğime benzer bir teknikle şu ipimin üzerine arkadaşlar bunu geriye doğru alıyorum. Zürafamın içerisinden iğnemi geçiriyorum. Şu ipim şu şekilde kalıyor. E, iğnemin üzerinde. Yeni koyduğum ip de iğnemin üzerinde. Ve iğneme doluyorum ipimi. Ve bakın şu ipinden tutarak sinek kanadının pırpır görünümlü yerine şekil verebilirsiniz. Büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Bakın ne oldu? Ee, bu küçük gelen ipimdi. Bunun üzerine düğüm atarak hem yeni ipime geçmiş oldum, hem de arkadaşlar şu ip üzerine düğümler atmaya devam edeceğim için gayet sağlam olacak. Yani herhangi bir sökülme, kaçma söz konusu değil. İsterseniz şöyle yapabilirsiniz. Hemen o riski ortadan kaldırmak için kesip bakın yakalım. Yakar yakmaz çakmağımızın metal kısmıyla yuvarlaklaştıralım ki arkadaşlar düğümden geriye doğru bir ip kaçması olmasın. Ve şu ipimi de kesebilirim şu anda.
Evet, sinek kanadında da bu şekilde ip değiştirme uygulayabilirsiniz. Aşağı iniyorum arkadaşlar. Şimdi başka bir modelde göstermek istiyorum. Evet, şimdi dağ yapalım. Dağ yaparken nasıl, nerede ip değiştiriyorum onu göstermek istiyorum. Biraz daha yapayım. Ee, karışmasın modellerim birbirine diye birkaç tane daha zürafa yapacağım. Evet, şimdi bakın geri dönüş tekniğiyle bir, iki, üç geriden saydığım dördüncü zürafamın içerisine geri dönüyorum. İpimi yatırdım ve bunun üzerine eksiltme tekniğiyle hemen yanındakine geçerek zürafalar oluşturacağım. Evet, ikinci sırada üç zürafam var. Bakın şimdi diyelim ki ipim küçük geldi. Küçüldü. Hemen yine şu mesafede bir yerden kesiyorum arkadaşlar. Yalnız bu defa ipim gerçekten küçüldü. O yüzden hemen yeni ip geçiriyorum. Evet. Daha yapıyoruz. Bakın burada ipimiz küçüldü. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Şu ipimi biraz uzun kestim. Bu ipimi bu şekilde yatırıyorum. Bakın böyle. Ve onun üzerine yeni ipimi bu şekilde koyuyorum. Üzerine dediğim ikisini birlikte tutuyorum. Ve ilk zürafamın içerisine düğümümü atıyorum. Evet. Ve devam ediyorum.
Evet, bakın daha sonra buradaki iki ipimi keseceğim ve hemen yakacağım. Bakın, çok fazla görüntüye yansımayan bir ip değişikliği oluyor bu şekilde yaptığınız zaman. Geri dönüyorum. Evet, minik dağımızı oluşturmuş olduk. Bakın, ipimizi değiştirdiğimiz yer şurası. Çok fazla göze yansımayan bir değişiklik oluyor bu şekilde yaptığınız zaman. Evet, şimdi bir motif oluştururken burada ipimi keseyim. Diyelim ki bir motif oluşturuyorum. Tığımı elime alıyorum arkadaşlar. Bakın, bir motif oluşturduğumu düşünün. İğnemi de yanına koyuyorum. Başına diyelim ki dört kez beş kez doladım. Ve sık iğnelerle bu halkanın etrafını dolduracağım. Evet, biraz doldurmaya başlayalım. Evet, diyelim ki sık iğne yaparken ipiniz küçüldü ve ipinizi değiştirmek zorunda kaldınız. Bakın, bu kadar küçük motif yaparken elbette ki ipiniz küçülmez. Yani ona muhtemelen e, iğnenize geçirdiğiniz ip yeterli gelecektir. Ama şu an sadece göstermek için e, sık iğne olsun diye motif, minik bir motif hazırladım. Çok sık iğneli motiflerde, modellerde ipiniz yetmediğinde bakın şunu keseyim. Evet. Yine ipimi elime alıyorum.
Şu eski olan ipim, yeni ipimi bu şekilde arkaya gelecek şekilde tutup motifimin arkasına ipliğimi koyuyorum. Şu da küçülen ipim. Halkamın içerisinden geçiriyorum. Bakın her iki her iki ipliğim de iğnemin üzerine gelecek. Tekrar yapayım. Halkamın içerisinden iğnemi geçirdim. Bu ipimi arkaya doğru veriyorum. Şu küçülen ipim, her ikisi de iğnemin üzerinde ve düğümümü atıyorum. Şimdi arkadaşlar şu küçülen ipimden kalan yer, bakın şu küçülen ipimi çekerek şekil verebiliyorum. Daha sonra attığım düğümü sıkılıyorum ve küçülen ipimin kalan yerini kesip evet yaktım. Yeni ipimin düğümünü de arta kalan ipini kesiyorum. Bakın şimdi şu son yaptığım sık iğnem yeni ipimle yaptım. Yani eskiden kalan ipin üzerine yeni ipi düğüm atarak oluşturdum. Bu şekilde sık iğne yaparken ipi değiştirebilirsiniz. Bakın görüntüye yansıyan herhangi bir farklılık yok arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, videolarımızı faydalı buluyorsanız beğenerek, yorum yaparak ve takip ederek destek olabilirsiniz. Yapacak herkese, deneyecek olan herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.